Evet, gelelim 47. dersimize. <clears throat> 47. dersimizin konusu could do veya could have done. Bu dersimiz biraz kısa bir ders olacak çünkü değineceğimiz çok fazla bir şey yok ve gayet açık bir konu. Could sadece can'in geçmiş zamanı olarak değil, bazen de şimdi veya gelecekte yapılabilmesi muhtemel eylemlerimiz için kullanılır. Örneğin, it's a nice day. We could go for a walk. Çok güzel bir gün, bir yürüyüşe çıkabiliriz. If you need money, why don't you ask your family? Eğer paraya ihtiyacın varsa, niye ailene sormuyorsun? Yes, I suppose I could. Evet, sanırım sorabilirim. Could have artı verb 3, yani fiilin üçüncü zamanı, bunlar geçmişte yapılmamış şeyler için kullanılır. Bir cümle gördünüz mesela. I could have asked him but I couldn't. Ona sorabilirdim ama soramadım. Diğer bir örneğimiz We could have gone away if we had enough money. Eğer yeterince paramız olsaydı çekip gidebilirdik. Bazen could, would able to anlamında da kullanılabilir. Aynı örneği yine verebiliriz burada. Çünkü geçmişte yapmadığımız şey için de we could have gone away if we had money diyebiliriz. Burada cümleyi biraz değiştirelim. We could go away if we had enough money. Enough money. Ya da ne diyebiliriz burada? We would be able to go away if we had enough money.